Bir gün genç bir derviş dergahın bahçesindeki büyük ceviz ağacının altında oturuyordu. Gözleri dallardaki yemyeşil cevizlere takıldı. Kendi kendine, neden Allah bu sert cevizleri böylesine büyük bir ağacın dallarına yerleştirmiş? Küçücük kabakları ise yere yakın büyüten bir bitki yapmış. Bu hikmette bir yanlışlık yok mu diye düşündü. Bir süre sonra yorulup ağacın altına uzandı ve uyuyakaldı. O sırada bir rüzgar esti ve dallardan bir ceviz dervişin başına düştü. Acıyla yerinden sıçrayan derviş, "Allah'ım hikmetine şükürler olsun. Eğer bu cevizlerin yerinde kabak olsaydı halim ne olurdu?" diyerek kendi düşüncesinden utandı. Bu olaydan sonra derviş, Allah'ın her işinde bir hikmet olduğunu ve insan aklının bunu kavramakta yetersiz kalabileceğini öğrendi. O günden sonra her zorluk karşısında sabır gösterdi ve her olayda bir hayır olduğunu görmeye çalıştı. Çünkü bazen görünenin ötesinde Rabbin sonsuz ilmi ve hikmeti saklıydı.